Bir akşamüstü yine karanlıklar adımlamada sokakları. Yıldızlar kaymada, rüzgarlar sert esmede. Zirveler ışıksız, kelimeler lal dilde. Beni incittiğin o yağmur sonralarına sakladım günahını. Yanı başına düşen bütün gölgeler benim artık. Sakla anılarını, boş ver. Yürek ince bir hüzün, bir tutam efkar, bir tutam acı. Ahlara sarıp sarmalayıp bir de kırgınlık bıraktık oralara. Biten günlerin boşluğunda gelmiş dayanmış veda sabrın sınırına. Hadi topla düşlerini, ört tüm acıların üstünü. İncinmiş kağıtlara sar kelamları. Topla, topla güneşi. Gidelim buralardan.